Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşuyoruz. Şimdi yüksek basınç devam ediyor, atmosfer kararlı, tabakalı yapıda ve dolayısıyla da kararlı ve tabakalı yapıda olduğu için rüzgar sakin. Düşey yönde sıcaklık artışı söz konusu, enversiyon var. Sisin oluşumu için koşullar oldukça uygun ve rüzgarın sakin olması sebebiyle hava kirliliği değerleri yükseliyor. Özellikle 2,5 mikrondan daha düşük seviyede olan ince partikül dediğimiz partiküllerin konsantrasyonu artmış durumda Marmara'da, Karadeniz'de ve İç Anadolu bölgesinde. Özellikle bu bölgelerde bu hava kirliliğinin artmasıyla tabii sağlığımız etkilenebiliyor. Belki fark etmişsinizdir, güneşin batışı ve doğuşu saatlerinde böyle bir kızıllıkla birlikte batıyor. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama hava kirliliğinin arttığı günlerde atmosferde güneşin battığı saatler böyle güneş daha kızıl batar, daha hava o sırada biraz daha böyle kızıllaşır. Şu anda da öyle bir durumla karşı karşıyayız aslına bakarsanız. Görsel olarak bazılarımızın da çok hoşuna gidiyor o güneşin kızıllığı ama o aynı zamanda hava kirliliğinin o sırada çok yüksek olduğunu bize anlatıyor. Şu anda da hava kirliliği gerçekten yüksek. Hem sis var, sis de aynı zamanda bir hava kirliliği ve aynı zamanda rüzgarın sakin oluşu, durgun diyebiliriz neredeyse. Bu tabii ki beraberinde hem sisin de almamasına sebep oluyor hem de atmosfere saldığımız bütün emisyonların yere çok yakın bir seviyede sabit şekilde kalmasına sebep oluyor. Atmosferin sakin ve yüksek basınç sebebiyle atmosferin tabakalı yapıda olması, kararlı yapıda olması. Dolayısıyla atmosferde kirliliğin artmasıyla birlikte akciğer sağlığımız ciddi anlamda olumsuz etkilenebilir ve bir yandan da tabii baş ağrıları, migren atakları gibi sorunları da eğer böyle sorunlarınız varsa bunları biraz tetikleyici etkisi olabilir, baş ağrısı yapabilir. O yüzden bu dönemde biraz tedbirli olmak gerekiyor. Akciğer sağlığı olanlar, alerjik olanlar ve elbette ki işte baş ağrısı ve migren gibi problemler yaşayanların sorunları biraz daha artabilir. Baş ağrısını tetikleyebilir, migreni tetikleyebilir böyle havalar. O yüzden ne yapmalıyız? Çok fazla teneffüs etmemeye özen göstermeliyiz. Böyle sisli puslu havalarda eğer bir sağlık sorununuz varsa tetiklenme ihtimali olan olabildiğince açık havada uzun saatler geçirmemeli ya da belki maske kullanmalısınız. Bu sizi biraz daha koruyacaktır. Şimdi bugün her yerde hava güneşli. Gece ve sabah erken saatlerde sis var sadece. Sisle birlikte görüş mesafesi, hava kalitesi değerleri azalıyor. Biraz önce söyledim bazı problemleri de beraberinde getirebilir diye. Hava sıcaklığı yükseliş trendinde fakat sıcaklık gündüz artarken gece çok fazla değişmiyor ya da gece bazı noktalarda düşüşler var. Şimdi Batı Karadeniz'de, Bolu çevresinde, Ankara'da, Doğu Anadolu'da, Sivas çevresinde, Afyon'da hatta Gece sıcaklık donma noktasının 10-11 derece kadar altına iniyor. Bu da beraberinde iç ve doğu bölgelerde buzlanma ve don tehdidini artırıyor. Zirai faaliyetin sürdüğü alanlar için de zirai don riskine karşı gereken önlemleri almak lazım bu dönemde. Ve bu süreç önümüzdeki 2 gün daha devam edecek. Hem yarın hem de cumartesi günü yine her yerde hava güneşli ve açık geçerken gece buzlanma ve don tehdidi, sis yine devam ediyor olacak. Şimdi gece termometrelerin 3 ve 3'ün altına indiği an itibarıyla özellikle kara ulaşımında siyah buz dediğimiz hadisenin oluşma olasılığı çok yüksek. Nedir bu? Havadaki nemin aslında asfalt üzerinde bir buza dönüşmesi hadisesi, çok ince bir buz tabakası oluşturuyor bu ve gözle görülemeyen bu ince buz tabakası sizi yanıltabiliyor ve ciddi büyük kazalar yapmanıza sebep olabiliyor. O yüzden lütfen kontrol edin. Sıcaklık 3 ve 3'ün altına indikten sonra araçlarınızda mutlaka siyah buz oluşma ihtimalini unutmayın. Bunu dikkate alarak araç kullanmaya özen gösterin akşam saatlerinde. Elbette ki köprülerde, viyadüklerde bu riskin biraz daha fazla olma ihtimali söz konusu. Şimdi yarına baktığımızda yarın Kırklareli ve İzmir çevresinde çok hafif kısa süreli, o ilin de tamamında olmayacak şekilde belli bir lokal bir alanda hafif bir sağanak geçişi görülecek. Onun dışında kalan her yerde hava yine parçalı bulutlu olacak. Buzlanma ve don tehdidi yine devam edecek ve sıcaklık gündüz artarken gece düşüşüne de devam ediyor olacak. Sis yine aynı şekilde gece ve sabah erken saatlerde sis oluşacak ve hava kirliliği değerleri yükselmeyi sürdürecek. O yüzden olabildiğince tedbirli olmaya, çok fazla solumamaya, uzun süre maruz kalmamaya, eğer bir rahatsızlığımız varsa da akciğer sağlığımız ya da biraz önce bahsettiğim rahatsızlıklardan birisi varsa maske kullanmaya özen gösterebilirsiniz. Cumartesinin tablosu da aynı. Her yerde hava parçalı bulutlu olacak. Sis devam edecek. Buzlanma, don tehdidi gece ve sabah erken saatlerde sis devam edecek. Sonrasında pazartesi günü Karadeniz bölgesinde Marmara'da, İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde Erzincan, Erzurum çevresinde yağış yine başlıyor. Ve Marmara'da, Karadeniz sahilinde yağmur ama onun dışındaki yerlerde kar geçişleri başlayacak. Eskişehir, Karabük, Erzincan, Tunceli, Malatya'da pazar günü sulu kar var. Ankara, Bolu, Kastamonu, Çankırı, Çorum, Amasya, Tokat, Gümüşhane, Bayburt çevresinde, Sivas, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Niğde ve Aksaray'da kar yağışı görülecek pazar günü. Hafif kar geçişleri ama yine de hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı değişmeyecek. Gece buzlanma, don artarak devam edecek. Pazartesi günü Karadeniz sahilinde yağmur devam ederken Karadeniz'in iç kesimleri, İç ve Doğu Anadolu'da hava yine kar yağışıyla geçecek. Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda Mardin çevresinde ise yağmur var. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığında önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrar bir düşüş trendi bekliyoruz. Görünüm, tablo bu yönde. Diyerek sizlere bu notlarla Veda edeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi aralığın son günlerine kadar özellikle İstanbul'da bir kar beklentimiz yok. Onu hemen belirtelim. Aralığın sonuna kadar aslında kar geçişleri İç Anadolu'da, işte Doğu Anadolu'da hafif şekilde görülecek ama Marmara için maalesef böyle bir beklentimiz olmadığı gibi çok böyle hatta yağışın da çok fazla yağış almayacağımız yine kurak bir sezon aslında devam edecek gibi. Çok hafif bir geçiş söz konusu ve tabii Ocak ayı itibariyle tekrar duruma bakacağız. Ocak ayı ile ilgili, ocağın nasıl geçeceği ile ilgili özel bir videoda sizlerle paylaşacağım. Ama şimdilik durum bu. Pazar günü yağış başlıyor. İç ve Doğu Anadolu'da kar şeklinde. Pazartesi günü de yine İç ve Doğu bölgeler kar alacak. Salı günü yağış yine hafifliyor ama çarşamba günü tekrar Türkiye'nin pek çok noktası yağışla geçecek gibi gözüküyor. İstanbul'da da yağmur var ayın 28'inde ama kar geçişi yok. İstanbul'un dışında İç Ege'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'da kar geçişleri görülecek gibi ayın 28'inde. Dolayısıyla detayları böyle gün be gün sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ama İstanbul için bir kar beklentisinin Ocak ayına kadar olmadığını, Ocak ayı sonrası için de duruma bakacağımızı bir kez daha tekrarlamış olalım. Şimdi notları paylaştık, detayları paylaştık. Bunlarla sizlere veda ediyoruz. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi nedir? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Videoyu kanala abone olmanız benim için önemli. Neden? Çünkü ne kadar çok sayıda aboneye ulaşabilirsek o kadar daha fazla veri sağlayan bir kanal haline dönüşebileceğiz. Bu notlarla, bu detaylarla birlikte tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.